Evet arkadaşlar, T V sekiz buçuk frekansını ayarlıyoruz şimdi.
Profesör Öktem Ertürk. Bu adamı niye sordun? Ben Polat Alemdar'a ihanet etmem.
Kuruluma geliyoruz. Kurulumdan manueli seçiyoruz. Burada frekans bilgilerini yazıyoruz. on iki bin üç yüz kırk altı. Yatay. Yani sizde H çıkabilir yatay. Sembol oranı dokuz bin altı yüz. Şebeke arama ister açarsınız ister kapatırsınız. Biraz bekliyoruz görüldüğü gibi. Arama yapıyoruz. Ve görüldüğü gibi kanal geldi. Dur bakayım, on bir. Verin.